Herkese merhabalar. Yeni Para'ya hoş geldiniz. Başka bir araba sohbetleri videosuyla yine bugün de karşınızdayım. Bugün videonun adından da anlaşılacağı üzere yatırımcılık maceranızda ne zaman yatırım yapmak ve ne zaman para tasarruf etmenin sizin için daha mantıklı bir seçenek olacağını, iyi bir yatırımcı olmak için para tasarruf etmekle yatırım yapmanın arasındaki ilişkiyi ve kendi tecrübelerimden de yola çıkarak ben hayatımın hangi döngülerinde yatırım yaptığımı ve hayatımın hangi döngülerinde de yatırım yapmak yerine bazen yatırım yapmamayı seçip daha çok para biriktirdiğim bir stratejiyi izlediğim üzerine kendi tecrübelerimi de paylaşarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık ve finansal özgürlük maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kanalda sürekli söylediğim için kusura bakmayın ama videoları izleyip beğeniyorsanız ve araba sohbetleri serisi gerçekten size bir şeyler katıyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bunun sonucunda kanalı hep birlikte daha da büyütebiliriz ve sevdiğiniz içerikler neyse de yorum kısmında benimle paylaşırsanız bu konuda da araba sohbetlerine devam edebiliriz diyelim ve konumuza başlayalım. Arkadaşlar, belki hepiniz için söylediğim şey çok basit ve kulağa açıkçası çok fazla değer katmayan bir şey olarak gelebilir. Ama maalesef bunu ülkemizde ve dünyada çok fazla uygulayan insan olmadığı için finansal özgürlük konuştuğumuzda, yatırımcılık konuştuğumuzda bunu daima tekrarlamak zorunda kalıyorum. İyi bir yatırımcı olmak için yapmanız gereken ilk şey iyi bir para yöneticisi olmaktır. İyi bir para yöneticisi olmak da sizin iyi bir şekilde para tasarruf edebilme yeteneğinizden geçmektedir. O yüzden öncelikle iyi bir yatırımcı olmak için, bu yatırımı yapabilmek için düzenli aralıklarla hesabınıza yatan maaşı nasıl değerlendirdiğiniz, bu paranın ne kadarını tasarruf ettiğiniz ve tasarruf ettiğiniz parayla da ne yapmayı seçtiğiniz çok önemlidir. O yüzden günün sonunda iyi bir yatırımcı olmak için ilk kuralın elinizde olan parayı bir bütçe uygulayarak çok iyi şekilde değerlendirip ve bu parayı da sadece size katkı sağlayacak yerlere harcayarak yatırım için oluşabilecek en büyük bütçeyi oluşturduktan sonra işte o zaman gerçek bir yatırımcı olmaya başlayabilirsiniz. Çünkü ben kanalda sık sık bunun örneğini veriyorum ama insanlar kendilerini bir şirket olarak görmesi lazım. Ve nasıl şirketlerin finans liderleri o şirketlerin gelirini ve giderini ayarlıyorsa, nasıl borsada işlem gören şirketlerin karlılığına bakıyorsak, yani bir şirketin belki satışları azalmış olabiliyor ama karlılığını giderlerini kısarak arttırabiliyorsa, biz de kişisel olarak kendi bütçelerimize adeta bir şirketmiş gibi bakıp giderlerimizi ve gelirlerimizi en uygun şekilde yönetmekle yükümlüyüz. Şimdi yatırımcılıkla ilgili benim en çok arkasında durduğum ve savunduğum ilkeyi anladığımıza göre hangi durumlarda yatırım yapmanın, hangi durumlarda da nakitte kalıp birazcık daha para tasarrufu yapmanın sizin için daha uygun olabileceğini konuşalım. Arkadaşlar, birinci noktada para tasarrufu demin de bahsettiğim gibi güzel bir yatırım bütçesi oluşturmak için mantıklı olabilir. Ama YouTube kanalımda da yorumlarda gördüğüm kadarıyla çevremdeki birçok insan henüz kenarda bir acil durum fonu olmadan, yani yarın öbür gün işinden kovulursa, bir dünya savaşı çıkar ve inanılmaz bir enflasyon olursa, kira artarsa ve kazandığı maaş bu kirasını ödeyemeyecek kadarsa, bizim daha yatırım yapmadan önce uygulamamız gereken ilk kural düzenli olarak para tasarruf edip 3 ila 6 aylık giderlerimizin toplamı kadar bir miktarı kenara acil durum fonu olarak koyup Bundan sonra yatırım yapmaya başlamaktır. Çünkü eğer biz bunu yapmazsak borsada siz istediğiniz kadar para kazanın, hisseleriniz istediğiniz kadar artsın, siz bu hisselerinizi satmadığınız sürece, yani bu hisse fiyat artışlarını kâra dönüştürmediğiniz sürece ve doğru zamanı kovalamaya çalışıp belki bazen bu hissede mal varlığınızı kaybettikten sonra elinizde gerçekten size dayanak olan köşede bulunan bir yastık yoksa, kötü günlerde sizi kurtarabilecek bir can yeleğine sahip değilseniz, yani bir acil durum fonuna sahip değilseniz sizin yatırım yapmanız yanlıştır. O yüzden yatırım yapmadan önce mutlaka 3 ila 6 aylık bir acil durum fonu oluşturduğunuzdan ve bu fonu oluşturana kadar da düzenli olarak para tasarruf ettiğinizden emin olun. Bunun dışında kanalda bana yatırım yaparken birçok insanın amacı farklı olduğu için birçok izleyicim ben önümüzdeki yıl araba almak istiyorum veya önümüzdeki 1,5 yıl içinde bir ev almak istiyorum ve sıfırdan başlıyorum. Ben nasıl yatırım yapayım gibi sorular sorabiliyor. Yatırım ufkunuz, yani investing horizon dediğimiz bu ne kadar süre yatırım yapıp bu sürenin sonunda ne alacağınızı belirlediğiniz süre ne kadar kısalırsa sizin borsada spekülasyona ihtiyacınız o kadar yüksek olur. Ama siz ne kadar yatırım ufkunuzu arttırırsanız, yani siz 1,5 yıl sonra değil de 5 yıl sonra bir ev almak için yatırım yapmayı düşünüyorsanız spekülasyona ve borsada riskli yatırımlara o kadar az ihtiyacınız olacaktır. O yüzden burada da önemli olan elinizdeki toplam kapitale, yani elinizde tuttuğunuz toplam para miktarına bakılmaksızın eğer sizin 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl, 2,5 yıl gibi birazcık daha 5 yılın altında finansal hedefleriniz varsa ve bu finansal hedefler de ev almak gibi, araba almak gibi, üniversiteye para yatırmak gibi veya bir çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu çocuğun ilk yıllarındaki harcamalarına para ayırmak istiyorsanız sizin yatırım yapmanız, özellikle de ülkemizin borsasına yatırım yapmanız mantıklı değildir. Çünkü kısa vadede oluşabilecek spekülasyonlar sonucunda borsalar çakılabilir. Sizin borsada belki bir koyduğunuz para yarın sıfıra düşebilir. O yüzden de önemli olan borsadaki o kısa vadeli dalgalanmaları atlatıp uzun vadede güvenli ve karlı şirketlere yatırım yaparak uzun vade getirilerinizi arttırmak çok önemlidir. O yüzden para tasarruf etmenin en önemli olduğu ilk konum sizin önümüzdeki 5 yıldan daha az bir süre içinde ihtiyacınız olan büyük bir harcama varsa bu harcamaya yatırımla ulaşmak yerine birazcık daha kenarda para biriktirerek, tasarruf alışkanlıklarınızı arttırarak, bütçe yaparak düzenli olarak alım gücünüzü koruyacak mal varlıklarına belki de yatırım yapıp bu şekilde o 5 yıllık süreyi geçirip onun sonucunda harcamaları yaparak çok daha güvenilir bir şekilde hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Ülkemizde çok yüksek bir enflasyon ve liranın devalüasyonu olması nedeniyle maalesef bizde dünyanın diğer ülkelerine oranla nakit tutmak pek mantıklı bir strateji olmuyor. O yüzden ben para tasarruf etmek derken de elinizdeki bu parayı ya dövizle tutmak veya da sabit getiri sağlayan mesela 5 yıllık vadesi olan tahviller gibi mal varlıklarına yatırım yaparak ve bunun yerine kripto para veya hisse almayarak birazcık daha güvenilir ve önümüzdeki o 5 yıllık süre sonucu size kesin olarak getiri sunabilecek mal varlıklarına yatırım yapmak da tabii ki de mantıklı olacaktır. Bunun dışında Özellikle risk toleransı düşük olan bir yatırımcıysanız ve borsalarda kara günlerin yaşandığı, yani günümüzdeki gibi birazcık sosyopolitik gerginliğin olduğu, faiz politikalarının baskılandığı, dünyada barış ortamının pek hazır olmadığını göz önüne bulundurduğunuz bu ekonomik ve sosyopolitik döngülerde de yatırım yapmak çok risk almak istemeyen insanlar için mantıklı olmayacaktır. Ben her zaman kanalda borsalardaki kara günlerin birçok yatırımcı için çok iyi alım fırsatları sunabileceğinden bahsediyorum ama eğer siz yatırımcılığa yeni başladıysanız veya risk alma seviyeniz gerçekten çok düşükse bu tarz günlerde yatırım yapmak sizi borsadan sadece soğutacaktır. O yüzden bu tarz günlerde yatırım yapmak yerine stabil bir şekilde para tasarruf etmek ve bütçeleme alışkanlığınızı geliştirmek sizin için hem güzel bir eğitim olacaktır hem de bu dönemleri korkmadan ve stres olmadan da atlatabilmenize yardımcı olacaktır. Bu madalyonun tam tersini çevirirsek de bazı dönemlerde mesela diyelim ki Amerikan Merkez Bankası faizleri düşüreceğini açıkladı ve önümüzdeki birkaç aylık süreç boyunca da bu faizlerin ya düşmeye devam edeceği ya da düşük bir seviyede kalmaya devam edeceğini öngörebiliyorsanız bu dönemlerde yatırım yapmak para tasarruf etmekten çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü enflasyonun çok yüksek olduğu, faizlerin düşük olduğu bir ekonomide sizin elinizde tuttuğunuz nakit para dolar da olsa, Türk lirası da olsa, Arjantin pezosu da olsa değer kaybetmeye mahkumdur. Bunun en büyük örneğini de tarihi verilere bakarak hep beraber görebiliriz. Arkadaşlar 1900'lü yıllarda 1000 lira ne kadar fazla alım gücüne sahipse günümüzde 1000 lira ne kadar az bir alım gücüne sahip, bunu görebilirsiniz. O yüzden de özellikle son 5-10 yıllık süreçte ülkemizdeki bu yüksek enflasyonlu ortama baktığımızda paranın değerinin aslında çok düşük olduğunu ve önemli olan bu parayı doğru döngülerde yatırım amacı olarak kullanıp veya kısa vadeli, yani 5 yıldan daha kısa sürelerde satın almak istediğiniz harcamalara ayırmak nakdin en mantıklı kullanım yoludur. Ama siz bunun yerine sürekli yok ben borsada risk alamıyorum, yok ekonomik döngülerin ne zaman sona ereceğini doğru tahmin etmek istemiyorum veya ben önümüzdeki 5 yıl değil 10 yıl boyunca da nakit tutarak hedeflerime erişebileceğimi düşünüyorum diyorsanız maalesef bu sizin için iyi bir finansal karar olmayacaktır. O yüzden de ekonomideki döngülere bakarak paranın hangi döngülerde değerini koruyabildiğini, hangi döngülerde de değerini kaybettiğini öngörerek de bir sebep sonuç ilişkisi çıkarıp bu dönemlerde yatırım yapmayı veya daha çok para tasarruf etmeyi de seçebilirsiniz. Bunun dışında özellikle emeklilik hayali olan yatırımcı arkadaşlarım varsa ve yaşınız da 40'ın birazcık altındaysa, çünkü dünyada emeklilik yaşının her geçen yıl yaşlanan popülasyon nedeniyle birazcık daha yukarı tırmanmasıyla ve küresel olarak ekonomik ve politik bir stabilitenin maalesef dünyada olmaması nedeniyle de özellikle emeklilik için para biriktiren bir insansanız aman diyeyim, bu para hangi para biriminde olursa olsun mutlaka bununla S&P 500 gibi veya devlet tahvilleri gibi veya kendini yıllar içinde yatırımcılarına kanıtlayabilmiş Microsoft gibi, Visa veya Mastercard gibi, Apple gibi, Procter & Gamble gibi, Waste Management gibi çok güvenilir ve az oynaklı olan şirketlerin hisselerine yatırım yaparak değerlendirmeniz çok önemli olacaktır. Çünkü aksi takdirde siz şimdiden her ay para biriktirmeye başlasanız ve önümüzdeki 30 yıl sonunda biriktireceğiniz paranın borsada değerlendirme hızına karşılaştırdığınız zaman gerçekten şu an belki 30 yıl boyunca para tasarruf ederseniz günümüzdeki alım gücüyle bu para sizi emekli edebiliyor olabilir. Ki ne kadar kazandığınızı bilmiyorum ama böyle bir senaryo yaşayabilirsiniz. Çok kazanıyorsanız böyle bir senaryo yaşayabilmeniz bazen mümkün olabilir. Ama videonun başında da söylediğim gibi yatırım ufkunuzu ne kadar uzun bir süreye yayarsanız ve bu uzun süreler boyunca da ne kadar stabil getiri sunabilmiş güvenli şirketlere düzenli olarak yatırım yaparsanız da emekliliğiniz de o kadar kolay olacaktır. O yüzden emekliliği düşünen hiçbir yatırımcının nakit tutması mantıklı olmayacaktır. Son olarak tasarruf yapmanın yatırım yapmaktan birazcık daha mantıklı olabileceği son senaryoyu ele alırsak, bu da arkadaşlar eğer alım gücünüz gerçekten düşükse ve hisselere para yatırıp az miktarda yatırdığınız paraların günler veya aylar içinde 2-3 katına çıkması umuduyla siz spekülatif yatırımlar yapıyorsanız, adeta kumar oynar gibi iddia oynuyorsanız ve paranızı daha çok para kazanmak için bir şekilde çarçur etmek zorunda kalıyorsanız, yani düşük bir bütçeniz varsa ve bunu bir an önce arttırmak zorunda olduğunuz için çok spekülatif yatırımlara ihtiyaç duyuyorsanız da bu dönemlerde bu yatırım araçlarına yatırım yapmak yerine veya herhangi bir yatırım aracına yatırım yapıp bunun 2-3 günde değerini katlamasını bekleyip stres olmak yerine iyi bir bütçe hazırlayıp ayağınızı uzatabildiğiniz kadar yorganınıza göre uzatıp bu parayla da döviz gibi veya tahviller gibi değerini koruyabilen mal varlıklarına yatırdığınız sürece de sizin için bu çok daha hayırlı bir senaryo olacaktır. O yüzden dediğim gibi her zaman nakit tutmakta kötü bir karar gibi bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Bununla birlikte bugünkü araba sohbetleri videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalda bana sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıdaki e-posta adresinden veya yorum kısmında fikirlerinizi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında benden mentorluk ve yatırımcılık danışmanlığı almak isteyen arkadaşlarım da aşağıdaki e-posta adresinden her zaman benimle iletişime geçebilir. Beni dinlediğiniz için ve kanala son dönemde gösterdiğiniz ilgi için tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.